Merhaba. Önce vücudu biraz ısındırarak başlayalım. Eller omuz başlarımda. İçeri doğru daireler yapıyorum. Arkada kemikleri sıkıştırarak. Şimdi dışarı doğru tam tersi. Son kez. Rahat bir oturuştayım. Kafa bir öne, bir arkaya. Bu pozlarda eğer boyunda bir rahatsızlığın varsa onları engellemeyecek şekilde yapıyoruz. Çok derin değil. Son kez. Şimdi parmak uçlarıyla minik pıt pıt dokunuşlar. Gel yüze. Göz altlarında aşırı hafif bir şekilde ilerliyorum. Göz üstünden daireler. Alın. Son kez. Son 3, 2, 1. Yavaşça ilaç, nötr pozisyonda kal. Sağ elin göğüs kafesinde, sol elin tam göğsünün altında kalsın. Gözleri kapat. 5 derin nefes alıp verelim. Burundan al, ağızdan ver. Son kez yavaşça gözleri aç. Müthiş bir pratikti. Kendini tebrik et. İlk pozumla başlıyorum. Sağ elimi sol köprücük kemiğimin hemen altına yerleştiriyorum. Diğer elimle destek alıp hafif aşağı doğru çekiyorum. Buradaki deriyi oldukça açıyoruz. Başımı sağ omzumun üstüne gönderiyorum. Direkt karşıya bakacak şekilde. Ve tüm boyun kasları açık.
Son 5, 4, 3, 2, son kez. Yavaşça nötr pozisyona gel. Şimdi aynısı diğer taraf için. Son 5, 4, 3, 2, son kez. Nötr pozisyona gel. Şimdi her iki elinle birlikte köprücük kemiklerini aşağı doğru çek. Başı arkaya yatır. Aşırı derin bir poz değil. Arkaya yatırdığında tam bu derinin gerildiğini hissettiğin yerde bırak. Nefes al ver. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve yavaşça nötr pozisyona gel. Ellerim hala burada. Şimdi yukarıya öpücük at, nötr pozisyona gel. Başlayalım. Son 5, 4, 2 ve son kez. Hafif başı rahatlat. İşaret parmaklarımı tam gülme çizgilerinin başladığı noktaya, yani burun kanatlarımın bittiği noktaya yerleştiriyorum. Dudakları öne doğru uzatıyorum. Son 5, 4, 3, 2, son kez. Yavaşça pozdan çık. Avuç topuklarımı şakaklarıma yerleştiriyorum. Hafif yukarı kaldırıyorum gözleri. Dudakları öne doğru uzatıp yanakları çukurlaştırıyorum. Poz şu. Ve gözlerim açık.
Son 5, 4, 3, 2, son kez yavaşça pozdan çık. Şimdi avuç topuklarım kaş kavisimin tam üstünde, yani kaşlarıma değiyor ellerim. Yukarı kaldır, alnı kapat. Kırıştırmamaya çalış olabildiği kadar. Şimdi gözleri kısıp açarken dudaklar da içeri. Poz şu. Hazırsan başlayalım. Son 5, 4, 3, 2, son kez yavaşça elleri kaydırarak pozdan çık. Hafif karıncalanmış olabilir yüzün. Bu aşamada cilt tipimize uygun soğuk sıkım yağı uygulayıp masaj kısmına geçiyoruz. Yağı her zaman avuç içine al. Ellerinle güzelce ısıt. Dekolte bölgene de uygula. Tüm yüz çalışıyoruz çünkü. Göz altlarına parmak uçlarınla minik tampon hareketlerle uygula her zaman. Süper. Şimdi hazırsan önce baş parmaklarımın yan kısmıyla dekolte bölgemi sağa sola doğru tarıyorum. 5, 4, 3, 2, son kez. Ellerim yumruk. Bu sefer içeriden dışarı doğru daireler. Gel şimdi boyuna doğru. Yukarı ve aşağı.
Süper. Elimin iç kısmıyla boynumu aşağıdan yukarı toparlıyorum. Son 5, 4, 3, 2 ve son kez. Yine baş parmağımın iç kısmıyla sağ, sola. Gıdıyı toparlıyoruz. Son 3, 2 ve son kez. Şimdi ellerim bu şekilde C, baş parmaklarım yine gıdımın altında. Tam bu gülme çizgisinden kaş arama kadar kısmı alıyorum. Bu sefer tüm yüzü tarıyorum ve bittiği yerde hafif masaj. Son 3, 2, son kez. Süpersin. Şimdi sol elimi sağ şakağıma doğru ve saç diplerime doğru yerleştiriyorum. Sağ elimle tam bu çene çizgimden dik bir şekilde yukarı doğru topluyorum. Buradaki kırışıklığı önlemek için bu elimle hep destekliyorum. Son 3, 2, son kez. Şimdi tam yatay bir şekilde alıyorum. Az önce yukarı doğruydu.
Son 3, 2 ve son kez. Diğer taraf. Son 3, 2, son kez. Yatay gel. Son 3, 2 ve son kez. Şimdi parmaklarla ağzımı kapatıyorum. Yanaklar balon. Son 5, 4, 3, 2, son kez. Parmak uçlarıyla gülme çizgilerini yana doğru aç. Son 3, 2 ve son kez. İşaret parmaklarını kanca yap. Burun kanatlarını sıkıştırarak elmacık kemiğin altından saç diplerine gel. Dudaklar öne doğrulsun. Son 3, 2, son kez. Sol elimle sağ kaşımı yukarı kaldırıyorum. Sağ elimin işaret parmağını kanca yaptım ve aşağıdan süpür. Son 3, 2, son kez. İşaret parmağını aç. Aşağıdan yukarı. Son 3, 2, son kez. Sol elim yine sağ kaşımın üzerinde. Parmağımı kanca yaptım ve kaşın tam altından onu yukarı iterek süpürüyorum.
Son 3, 2, son kez yukarı doğru elimle tarayıp bakışları aşağı atıp kaşı sabitliyorum. Son 3, 2, 1 ve yavaşça yukarı doğru tara. Gel şimdi diğer tarafa. Önce kanca yaptım, süpürüyorum. Son 3, 2, son kez. Son 3, 2, son kez ve kaş altlarıma geldim. Yukarı iterek. Son 3, 2, son kez yukarı doğru tara. At bakışları aşağı. Son 3, 2 ve son kez yukarı doğru tara ve pozdan çık. Şimdi iki parmağımı kullanacağım. Kaşların altından deriyi sanki kaşın altına toparlıyorum. Göz kapağı açmada inanılmaz etkili. Son 3, 2, son kez. Ellerce baş parmaklar tam burun kanatlarında, işaret parmaklar kaşların başladığı yerde ve kaş arasını açıyorum. Gözleri kıs, aç. Son 3, 2, son kez. Pozdan çık. Şimdi ellerimle kaşlarımı yukarı doğru toparladım. Çapraz yapıp alnı kapatıyorum. At bakışları aşağı. Son 5, 4, 3, 2, 1. İşaret parmaklarımla tam alın ortamda zikzak yapıyorum. Yukarı ve aşağı.
Son 3, 2 ve son kez. Kaş ortasından her iki yana tara. Son 5, 4, 3, 2 ve son kez. Yüzü şöyle bir yukarı doğru yıkıyor gibi toparla. Süper. Şimdi soğumaya geçelim. Elleri bu şekilde iyice ıslat. Yüzüne kapat. Hafif başın önde. Derin nefes al.